Kısa bir ara demiştik. Aranın hemen ardından söyleşimizi sürdürüyoruz. Geniş açıda özellikle çocuklarda teknoloji bağımlılığı ve önlemenin yollarını konuşuyoruz. Denizli Milli Eğitim Müdürlüğü Rehberlik Araştırma Merkezi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölüm Başkanı Sayın Ahmet Urhan bizlerle birlikte. Şimdi araya giderken dedim ki bir evde birden fazla televizyon var. İcabında bilgisayar var, internet bağlantısı kolay. E, çocuklar da istediği yere ulaşabiliyor. Bu doğru mu? Herkesin aşağı yukarı aynı imkanlara sahip olması, eşit olması. Bazı sınırlayıcı unsurları kullanabiliriz dediniz. Evet, güvenli interneti tercih edebilirler dediniz. Peki acaba ortak kullanım alanında bulunan bir televizyon mu daha uygun bir davranış? Bir bilgisayar çocuk açısından. Yoksa çocuğun, evet çocuğun bir odası olmalı, bir çalışma masası olmalı. Çocuğun kendine ait zaman ayırabileceği bir imkanı, ortamı da olmalı. Kendi bilgisayarı olmalı. Orada istediğini yapmalı gibi bir tavır mı takınmalı anne baba? Nasıl bir yolu izlemeli?
Çocuklar ve gençler genellikle e, davranışlarında daha çok kendi hoşlarına giden, e, zevk aldıkları, haz aldıkları eylemlere yöneldikleri için e, bilgisayar, televizyon, internet e, çocuklara cazip geldiği için e, bunların belli aşamalarda denetlenmesi gerekiyor. E, bu denetlemeyi iyi yapmazsak eğer e, çocuk başında ne kadar vakit geçirdiğini bilemiyor. Mesela bir oyunun başına oturduğunda beş saat, altı saat o oyuna kendini kaptırıp o oyunu oynayabiliyor. Bu anlamda baktığımızda işte çocuğun sadece kendine özel kullanımına yönelik bilgisayarın olması, sadece odasında televizyon olması bizim denetlememizi, takip etmemizi zorlaştırır.
Hı hı.
O bilgisayarda ne yaptığını görmemizi zorlaştırır.
Hı hı.
Bu açıdan baktığımızda ortak kullanım alanlarında olmasında fayda var. Zaten baktığımızda hani internet, televizyon bunlar kendiliğinden bağımlılık yapmaz. Kişi kendi kendine oturup kendisi onun başında vakit geçirdikçe yavaş yavaş bağımlı hale gelir, bağımlı olur.
Hı hı.
O açıdan değerlendirdiğimizde bunların kullanımını denetlemekte fayda var. Tabii e, bağımlılık açısından değerlendirdiğimizde şöyle bir durum da var. E, Kişilik özellikleri, genetik yatkınlıklar, bu, bu tarz etkenler de kişiyi bunların kullanımına bağımlı hale getirebilir. Eğer böyle bir durum varsa tabii bu konularda bir uzmandan yardım alınmasında fayda var. E, Şöyle değerlendirebiliriz. Çocuklar açısından ve gençler açısından baktığımızda internet ve televizyonun Ya da teknoloji kullanımının e, kötüye kullanımı mı mevcut, yoksa gerçekten bir bağımlılık mı var? Bağımlılık diyebilmemiz için dediğim gibi o kişide bir yoksunluk belirtinin olması, e, onsuz yapamaz hale gelmesi, e, davranışlarının bu anlamda olumsuz yönde seyretmesi gerekiyor. E, Kötüye kullanım varsa bunun e, vazgeçirmesi kolay. Okullarımızda e, P D R mezunu rehber öğretmen arkadaşlarımız var. E, Okullarımızda bu arkadaşlardan yardım alınabilir. E, Rehberlik Araştırma Merkezi'nde biz bu konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, Daha bana geçen dönem içerisinde, bu ikinci dönemin başında bir veli bu konuda geldi. Çocuğun özellikle internet başında fazla vakit geçirdiğinden şikayetiyle geldi. İşte tam lise üçüncü sınıf, dördüncü sınıfa geçecek, işte sınavlara hazırlanacak, o açıdan ne yapabiliriz diye gelip yardım aldı. Baktığımızda eğer işte kötüye kullanım mevcutsa, çocuk bundan vazgeçemiyorsa, biz bunu bağımlılık olarak adlandırmıyorsak eğer, bir yardım alarak ya da kendimiz yöntemler geliştirerek, öneri alarak, uzmanlardan yardım alarak bundan kurtarmamız mümkün. Ama e, bağımlılık noktasındaysa eğer, e, bir türlü kopamıyorsa, işte yardım yolları denediniz, okuldaki öğretmenleriyle görüştünüz, kendiniz farklı yollar denediniz ama bir türlü bundan vazgeçiremiyorsanız o zaman e, psikiyatristten e, yardım almakta da fayda var. Çünkü artık o e, kötüye kullanımdan çıkmıştır, bağımlılık haline gelmiştir. E, bağımlılık dediğimizde zaten e, bir tür hastalıktır. E, o açıdan değerlendirdiğimizde e, bunun uygun tedavi yöntemlerinin uygulanması, hatta bir eşgüdüm içerisinde uygulanırsa bundan alınan sonuç artacaktır. E, okuldaki öğretmeninden, öğretmenlerinden, ailenin katkısı, e, doktorun katkısıyla e, bundan vazgeçilmesi daha kolay olacaktır. Bir de teknoloji bağımlılığında şöyle bir sıkıntı var. E, eylemsel bir bağımlılık olduğu için e, ki biz bunu çok kolay inkar edebiliyoruz ya da görmezden gelebiliyoruz. Bizim açımızdan baktığımızda işte ya ben çok fazla vakit geçirmiyorum ki, işte anca telefonda şöyle bir göz atıp şey yapabilirim deyip kendi kendimizi bile kandırabiliyoruz. Ama baktığımızda işte bir telefonu eline aldığında ya da bir bilgisayarın başına oturduğunda günlerce, saatlerce vakit harcayıp telefonu olmadığında ya da internet bağlantısına ulaşamadığında rahatsızlık hisseden kişiler var. Bu açıdan değerlendirdiğimizde eylemsel bağımlılık olduğu için şöyle de bir algı var bizde. İşte bu bende bir alışkanlık, bir süre sonra unuturum. Bu çocuklarımız açısından da geçerli. İşte alışkanlıktır. Liseye başlayınca vazgeçer. Üniversiteye gittiğinde vazgeçer. Aslında alışkanlıkların kötü yönü de o. Devam ettikçe, sürekli yaptıkça kişide yerleşiyor. Vazgeçilemez hale geliyor. Bu süre ne kadar uzarsa o davranışı değiştirmeniz o kadar zor. O açıdan değerlendirdiğimizde bunun o süreyi kısa tutup e, O bilinçle hareket ederek e, bağımlılık haline dönüşmeden ya da bağımlılık varsa hemen önlemleri alıp e, gerekli tedavinin uygulanması uygulanmasında fayda var.
Yaklaşık bir on yıl kadar önce yanılmıyorsam bir Amerikan filmi izlemiştim. <laughs> Orada bir işte iki kere ikinin dört ettiğini bilen birisini devlet başkanı seçiyorlardı. Yani senaryo diye bir şey yok ama birkaç ünlü oyuncu var filmde. İnsanlar tek tip besleniyorlar. Artık tek tip yaşamaya başlamışlar. Çok fazla bir şey yapmıyorlar. İşte belirli markaları kullanıyorlar. Tükettikleri ürünler işte cips ve meşrubat. Onun ötesinde yaşam koşulları da sadece televizyon ve bilgisayardan ibaret. O odadan, o, hatta o koltuktan kalkmadan, dışarıya çıkmadan yaşamaya başlıyorlar. Ve zamanla da tabii bir gerileme başlıyor toplumda. Devlet başkanı seçerken bile iki kere ikinin dört olduğunu bilen birini arayıp buluyorlar. En zekimiz bu diye onu devlet başkanı seçiyorlardı. Şimdi çevreme baktığımda şöyle, gözlemde bulunduğumda aslında çok abartılı bir senaryo olarak görüyoruz ama insanoğlu eğer bazı çıkmazlara içinde kaybolup gidecek olursa bunun da mümkün olduğunu, olmadığını düşün, düşünmeden edemiyorum. Ee, mesela sizin az önce bahsettiğiniz örneklerden yola çıkarak bazı anne babalar aşırı korumacı oluyorlar çocukları açısından.
Hı hı.
Ee, bu yaklaşımdan dolayı işte kaza bela var, kavga var deyip çocuklarını akranlarıyla bir arada bırakmak istemiyorlar.
Hı hı.
Çocuk paylaşımcı bir e, ortama giremiyor, oyun oynayamıyor. E, gözlemlemeye, denemeye, deneme yanılma metoduna yönelik bir öğrenme e, aşamasını yaşayamıyor.
Hı hı.
E, o zaman kendini ister istemez soyutluyor, çareyi, çıkış noktasını bilgisayarda, televizyonda arıyor, asosyal bir hale geliyor.
Hı hı.
Ne yapsın anne babalar? Evet, hayatta tehlikeler var. Onlardan çocuklarımızı korumamız gerekiyor. Sürekli gözetlememiz de gerekiyor belki ama herhalde bu kadar da olmamalı değil mi?
Yok, akranlarından koparmak e, çok bir da- doğru davranış değil. Zaten bağımlılıkla mücadele ederken izlenen yöntemlerden bir tanesi çocuğun kendi akranlarıyla vakit geçirmesinin arttırılması.
Hı hı.
E, çünkü çocuk ya da genç sadece evde vakit geçirirse ister istemez zaten yapabileceği ne var evin içerisinde? E, ya televizyon izleyecek ya bilgisayarın başına oturacak. Eğer e, kendi oyuncakları varsa belki onlarla biraz vakit geçirecek. Ama genç için oyuncak da artık belli bir yaştan sonra ortadan kalkıyor. Yapabileceği şeyler bunlar varmış gibi düşünülüyor. Ev için, evin içinde de yapılabilecek aslında çok farklı şeyler mevcut. Birlikte oyun oynamak, e, zeka oyunları oynamak gibi birçok şey mevcut. Fakat e, sadece evin içerisinde çocuğun vakit geçirmesini beklemek de çok doğru bir davranış değil. E, çocuklarımız, gençlerimiz çıkıp e, sosyalleşecek, diğer insanlarla vakit geçirecek ki diğer insanları tanıyabilsin.
E şimdi diğer insanları tanıdığı yer artık neresi haline geldi? Artık o e, sosyal paylaşım siteleri dediğimiz siteler haline geldi ki o sosyal paylaşım sitelerinde yapılan muhabbetin, konuşmanın da e, birçok sınırlılığı var. Neden birçok sınırlılığı var? Biz burada şu an e, sizinle televizyon programı yapıyoruz. Göz teması kuruyoruz. Siz benim beden hareketlerimi görüyorsunuz. E, hangi duygu içerisinde olduğumu az çok kestirmeye çalışıyorsunuz. Yüz yüze bir iletişim e, bu anlamda çok kaliteli bir iletişim. Ama sanal ortamda yapılan bir iletişimde birçok sınırlılık mevcut. Siz görmüyorsunuz. Bir de günümüzde artık yazılan birçok şeyi anlamak bile mümkün olmuyor. İşte kısaltmalar yüzünden, yazılanlar yüzünden. Orada duygu ifadesini görmüyorsunuz, ne yaptığını bilmiyorsunuz. Hatta karşınızdaki kişinin gerçekten konuştuğunuz, size kendisini tanıttığı kişi mi olduğundan bile emin değilsiniz. Bu anlamda baktığımızda kişinin sosyalleşmesi, özellikle çocukların sosyalleşmesi, gençlerin sosyalleşmesi açısından değerlendirdiğimizde akranlarıyla vakit geçirmesinin önüne geçmememiz gerekiyor. Onlarla vakit geçirmesi. Zaten e, okulun en önemli özelliklerinden bir tanesi de odur. Çocuk ilkokula başladığında sosyalleşmek olarak aile dışında ilk adım atmış demektir. E, akranlarıyla vakit geçirecek ki bu tarz şeylerden uzak dursun. Ha, e, genellikle şöyle şikayetler geliyor bize, işte velilerden şu, arkadaş çevresi kötü, olumsuz. Ama sizin o kötü dediğiniz arkadaş çevresi de sonuçta bir başkasının çocuğu, yani bir başkasının, e, onun da bir annesi var, onun da bir babası var. Ha, davranış olarak her çocuk farklı farklı. E, kimisi olumsuz davranışlar sergileyebilir, kimi olumlu davranışlar sergileyebilir.
Hı hı.
Ama e, olumlu davranış sergileyen çocuk olumsuz hareketlere girmeyecek gibi bir garantimiz de yok.
Hı hı.
Mesela hiç ağzına e, sigara koymamış bir gencimiz e, arkadaş çevresiyle de başlayabilir, e, bir etkendir. Ama kendi kendine de işte televizyondan görüp sağdan soldan ya da çok beğendiği bir karakterin işte e, televizyonda sigara içmesini görüp oradan da başlayabilir.
Hı hı. Çizgi film karakterinin ağzında bile bir dönem öyle.
E, aha, yani o açıdan değerlendirdiğimizde bir sınır koymak, özellikle akranlar açısından soyutlamak e, çok da bir doğru davranış değil.
Hı hı. Onun için galiba deneme yanılmalarına yönelik bir öğrenme metoduna imkan vermek gerekiyor.
Hı hı.
Sürekli galiba büyükleriyle vakit geçirmesi de uygun bir durum değil.
Yok değil. Yani illaki e, kendi yaşıtlarıyla, kendi akranlarıyla vakit geçirmesi gerekiyor. E,
Yani internet televizyonu bir kenara atalım, hadi işte bizimle birlikte vakit geçiriyor de demek bu, bu, bu bile e, iyi bir şey değil.
tabii. <laughs> E,
Akranlarıyla vakit geçirmesi gerekiyor. Bu bağımlılıklardan uzak tutmanın, bağımlılıktan kurtarmanın yollarından bir tanesi de spor aktiviteleri. Bir başkası yeni sosyal beceriler elde edebileceği ortamlara çocukların sokulması, gençlerin sokulması.
hı.
Bunlar mesela herhalde özellikle şimdi imkan biraz daha fazla. Ücretsiz kurslar dahi var.
Evet. E, zaten e, bağımlılığın özellikle internet, telefon bu bağımlılığın ortaya çıkmasındaki etkenlerden bir tanesi şehirleşme. Artık e, günümüz şehirlerinde gençlerin, çocukların oynayabileceği, vakit geçirebileceği alanlar daralıyor. E, İşte anne babaya söylüyoruz, sokağa çıkıyorum. Hayır, neden? İşte ya araba çarparsa ya bir şey olursa diye. E, parka götürme, artık e, Gerçi parklar yapılmaya başlandı. E, ona göre sosyal tesislerde sayısı da artmaya başladı şehirlerde ama e, tabii eskiye baktığımızda eskiden e, çocuk çok rahat dışarıda çıkıp oynayabiliyordu.
Hı hı.
E, bu anlamda belli bir mahalle grubu oluyordu. Şimdi baktığımızda ben soruyorum mesela velilere, mahallede arkadaşı var mı? E, çok fazla yok diyorlar. E, niye çok fazla yok? İşte sokağa çıkmıyor, evde sürekli. O açıdan değerlendirdiğimizde çocuğun dışarıya çıkması, arkadaşlarıyla vakit geçirmesi, park olur, spor kursları olur, e, okulun bahçesi bile bu anlamda aslında çocuklar için e, birlikte vakit geçir, kaliteli vakit geçirmesi açısından bir imkan sunan ortam. Bir birlikte,
Büyükler de sosyal olmalı bu anlamda galiba, değil mi?
he, tabii birlikte
Yani iş yükü bir taraftan, hayatın uğraşları, yorgunluğu bir tarafta diye düşünüp de kendilerini o sosyal hayatın içinden çekip alacak olurlarsa çocukların o sınırı aşması mümkün değil.
desteklemeli.
Kendileri öyle bir sınır, kapı duvar örecek olurlarsa.
Tabii yani büyükler tanışırsa, hatta şu da olabiliyor, işte çocuklar tanışıyor, büyüklerin tanışmasına vesile oluyor.
Evet.
Tabii büyüklerin de bu anlamda model olması önemli. Hep çocuklar açısından diyoruz işte model olunması önemli.
Hı hı hı.
Biz ona ne kadar iyi örnek olursak o kadar olumlu davranışlar geliştirir diye. O açıdan baktığımızda da velilerin, yetişkinlerin bunun farkında olarak, bunun bilinciyle hareket ederek teknolojiyi kullanmasında fayda var. Ve diğerleriyle iletişime geçmesinde fayda var. Yetişkinler açısından bile değerlendirdiğimizde e, kaliteli arkadaş, iyi arkadaş, dost ararız değil mi? Çevremizde işte lise arkadaşlarımız vardır, ilkokuldan tanıdıklarımız vardır. Bunlarla vakit geçiririz. E, bu, buna çocukların da ihtiyacı var, gençlerin de ihtiyacı var. E, bu anlamda hani o kötü arkadaş açısından değerlendirdiğimizde velilere önerim, önerimiz şu olabilir. E, hem o e, arkadaşlarını tanıyabilirler, e, arkadaşların aileleriyle tanış, tanışabilirler. Bu hem kendi sosyalleşmeleri açısından, ailenin e, bir bütün olarak diğer ailelerle iletişime geçmesi açısından etkili bir hale gelir. Hem de çocuklarının kimlerle vakit geçirdiğini, neler yaptığını, nerelerine gittiğini daha kolay denetleme imkanına sahip olabilirler.
Evet. Toplumda galiba bir de otokontrol sistemi ortadan kalktı. Yani yerleşim alanları kalabalıklaşınca insanların birbirini tanıma olasılığı daha da azaldı. O yüzden hani sizin verdiğiniz örnekte olduğu gibi belli bir kuşak evet sokağa çıkıyor. Zaten kapı komşusu, aynı mahalleden, aynı sokaktan komşularının çocukları onlarla tanışıyor, kaynaşıyor. Kim kimdir, nedir biliniyor. Herkes birbirinin çocuğuna sahip çıkıyordu.
Hı hı.
Ama nüfus arttıkça, kalabalıklaştıkça bu e, imkan da azaldı.
Aslında birbirimize çok yaklaştık ama <laughs> yaklaştığımız kadar da araya duvarlar örüp uzaklaştık.
Mesafe girdi.
Yani e, belki baktığımızda mekan olarak yakınız.
Hı hı.
Bir apartmanda baktığınızda sekiz daire varsa sekiz tane aile var demektir. Bu aynı yerde yaşıyor demektir.
Hı hı.
Ama baktığınızda da bir o kadar da uzağız gibi bir hale geldik. E, tabii e, eskiyle yeniyi karşılaştırdığımızda durum böyle ama e, tabii bunları aşan, e, birlikte vakit geçiren aileler de mevcut. Birlikte iyi vakit geçiren, birbirlerinin çocuklarını tanıyan, o çocuklarla vakit geçiren, evlerine çocuklarını alan aileler de mevcut. Yok değil yani, o kadar da şey, yani karamsar olmamak gerekiyor.
Karamsar olmamak gerekiyor. Evet. Şimdi e, En başta özellikle internet açısından dediniz ki evet, güvenli internet, bir çocuk kullanıyorsa o interneti.
Hı hı.
İkincisi sizin de e, gözünüzün önünde olabileceği, hakim olabileceğiniz bir kullanım alanı.
Hı hı.
E, böyle bir imkan tanınmalı. Hatta zaman zaman onunla birlikte e, bunu kullanmalısınız ki yönlendirmelisiniz, ilgi alanını değiştirmelisiniz dediniz.
Anladım. Hı hı.
Anne babalara başka önerileriniz ne olacak? Son birkaç dakikada şöyle toplayacak olursak, e, gerek internet açısından gerek televizyon açısından teknolojik ürünlerle çocukların aşırı neşir olması açısından.
Genel olarak toparlayacak olursak e, değil yani teknoloji artık hayatımızda var olan bir şey.
Yasaklamak çare değil dediniz bir defa, onun altını çizelim.
E, bunu çıkarmamız mümkün değil. E, biz kendimiz de kullanıyoruz. E, İşlerimizi, birçok işimizi bilgisayarda yapıyoruz.
Hı hı.
Ama bunun e, kötüye kullanımı da var, iyi kullanımı da var. Bizim amacımız çocuklarımızın bunu mümkün olduğunca iyi kullanımını öğrenmesi. Bu anlamda ilk başta güvenlik, daha sonra da bunu uygun bir şekilde kullanmak. E, genel olarak benim çevremde gördüğüm e, telefonun, internetin, bilgisayarın hep e, sosyal paylaşım amaçlı ve vakit geçirmek amaçlı kullanıldı.
Hı hı.
Yani hiç kimse ben bunu iyi bir şekilde kullanayım, e, üretici anlamda kullanayım, çocuğuma bu şekilde göstereyim diye öğretmiyor. Kendimden örnek vereyim. E, biz ilk bilgisayarı aldığımızda ben genellikle bilgisayarda oyun oynamayı tercih ederdim.
Hı hı.
Kardeşim bilgisayarın yapısı nedir, bilgisayar nasıl çalışır, bunu hangi programı kursam ne öğrenirim, e, içini açıp <laughs> kurcalamalar, hatta bozmalar.
Hı hı.
E, bu yapıda bilgisayar, kardeşim bilgisayar mühendisi oldu.
Hı hı. Evet.
Yani bilgisayarı şu an A'dan Z'ye çok iyi bilir. E, kendisi bilgisayarı toplar, dağıtır, yeni programlar yazar. E, o anlamda <laughs> ben sürekli oyun oynayarak vakit geçirdiğim için ailem bana sürekli sınırlamalar koydu.
Evet.
Benim de küçükken e, en çok istediğim şeylerden bir tanesi bilgisayar mühendisi olmaktı.
Hı hı.
E, ben daha çok işte daha sonra sosyal yönüm biraz daha geniş olduğu için bu tarz bir mesleğe yöneldim. E, tabii onun da etkisi var ama dediğim gibi yani baktığınızda bu aleti kullanmanın e, iyi yönleri var. Bu yönde kullanmalarını öğretmek. Bunu öğrettiğimiz zaman zaten e, o bağımlılık sorunu, kötüye kullanım sorunu da ortadan kalkacak.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyorum. Ben çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, efendim tabii e, şunu özellikle unutmamak gerekiyor. Biz burada konuştuk. Hocamın son verdiği örnekte de olduğu gibi anne babalar bu konuda yönlendirici olmalı. Ben anlamıyorum, bilmiyorum deyip bir kenara çekilmek çare değil. O sıkıntıları aşmanızı değil, sıkıntıların daha da artmasına yol açacaktır. O yüzden lütfen siz de biraz ilgi duyun, öğrenmeye çalışın. En azından kontrol edebileceğiniz noktaya gelecek kadar, neyin ne olduğunu bilecek kadar. Ee, ve tabii ki çocuklarınızı E, sık boğaz edin demiyoruz ama bir otorite sağlayıp belli kurallar dizini içerisinde hareket etmesini e, sağlayabilirseniz bu çok önemli. Yani ne zaman internet kullanacak, ne kadar kullanacak gibi sınırlar koyacak olursanız o da bilecektir. E, hayattaki diğer unsurlara, arkadaşlarına, size zaman ayıracaktır ki siz de onlara zaman ayırmış olacaksınız böylelikle. Biz size sağlıklı yarınlar diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.